Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugünkü videomda sizlerle Türkiye'yi alıp Brezilya'yı yenmeye çalışacağız. Bakın bunda amatör falan değil, yine profesyonel. Ya zaten biz öyle onlarla işim yok benim. Böyle amatörler saçma oluyor, amatör zaten hemen. Amatör alsan zaten 11-15 atıyor en az. Yani kadrolar böyle. Uğurcan Çakır'ı koymadım plakayı yazdırır diye. Brezilya'da Endrick var ya, o yeni çocuk, İspanya'ya falan gol atan, İngiltere'ye de atan. İşte o çocuk kadrolarında yok, keşke olsaydı bizi zorlardı birazcık. Evet arkadaşlar, o zaman ne diyoruz, başlayalım. Hadi bakayım. Bismillah Brezilya. Havayı şöyle bir güneşli yapalım da. Şöyle bir şu topu seçelim. Yok, bu topu iyi, bu topu iyi. Ve maç başladı. Kenan Yıldız ve maç başladı sayın seyirciler. Arda Güler. Hakan Çalhanoğlu. Hakan nereye atıyorsun Hakan? Rıdvan. Arkadaşlar inşallah 5-6 yemeyiz. Almanya vallahi kolaydı Almanya maçı. Almanya maçında amatör yoktu ama onda da profesyonel de oynadık. Kanalımda görürseniz videoyu var yani, kanalımda videosu. Almanya'ya fark attık arkadaşlar ama Brezilya zorlar. Brezilya daha zor kardeş, çünkü Almanya bizi kıskanıyor ya. Kıskançlıktan yenildiler. Ya Hakan sen buradan denersen hiç atamam. Sen gel şöyle insan gibi bir orta aç. Penaltı noktasının oraya doğru. Al Cengiz, olmadı. Hakan yani abi oğlum bizim Kenan'a çarptı. Oo, Arda Güler'in hakkını yedirtmeyiz hocam. Arda'ya faul var orada. Kim kullanıyor? Hakan şaşırt lan beni lan Hakan lan. Şaşırtmadı. Milli takımda da aynısını atıyor. O adam milli takımda da aynısını atıyor. Kendi Inter'de adam her boktan atıyor. Milan'da da öyleydi vallahi. Çok güzel goller atıyor kendi takımında. Milli takıma gelince adam oynamayı unutuyorlar. Hayır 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 hayır. Helal lan Abdülkerim. Abdülkerim bakın arkadaşlar tekrar göstereyim. Çizgiden çıkarmak gibi. Çizgiden çıkardı. Şöyle çizgiye geliyor işte oralarda. Helal Abdülkerim. Abdülkerim güzel de pas attı orada. Altay. Aferin Altay. Hadi oğlum. Hadi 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 hadi. Kerem. Kerem geldi. Kenan'a oynadı. Kenan. Kenan mı Endrick mi Endrick tanımıyorum kardeşim dedi. Zaten tanımıyorsun Kenan gerçek hayatta da. Çünkü adam kadroda yok. Hadi oğlum orada Hakan geliyor. Hakan.
Hakan, Hakan ne yaptın Hakan? Olsun olsun, iyiyiz şu an. Arda Abdülkerim olmasa şu an valla 1-0 gerideydik. Zeki Çelik geçirmezse iyi olur diye Zeki Çelik aldı. Zeki orada Cengiz'e. Cengiz güzel bir depar. Kaçan Kenan'ı gördü. Kenan sıyrıl. Kenan sıyrıldı. Kenan oradan kaçan Cengiz'i görmek istedi ama savunmanın arasından geçirirse zaten iğne deliğinden geçirmiş gibi olurdu. Apo Kerim ne yaptı? Apo Kerim helal. Hakan, Hakan, Hakan geldi. Hakan, aferin Hakan. Hakan vur. Hakan olmadı. Kenan Yıldız, Kenan. Hayır hayır hayır, çok havalandı. Çok havalandı, çok. Birazcık yerden gitse o şut. Net gollü vardı. Zeki Çelik. Zeki Çelik oradan Kerem'e. Kerem. Kerem bir bacak arası deste. Vur Kerem, vur vur, olmadı olmadı, hatırlıyor musun bana? Kerem deste bir bacak arası. Kerem. Kerem vur vur, olmadı olmadı. Vur Kerem vur vur, olmadı olmadı olmadı. Arda Barcelona maçında ikinci maç elendik ama ilk maç Gomis'in golü offside değildi. Hakkımızı yediler Barcelona. Şikeyle geçti Barcelona. Ama ne oldu? O kupanın şampiyonu Frankfurt gitti diğer turda Barcelona'ya şikeyle bir yere varamayacağını gösterdi. İlk yer 0-0. Allah arkadaşlar iyi 5-6 yemedik. Ya bir de profesyoneldeyiz ya. Ama Abdülkerim olmasa var ya 1-0 yeniliyorduk. Unutmayacağım Abdülkerim bunu. Allah iyi. Orada Montella gördün değil mi Abdülkerim ne yaptı? Cenk Özkaçar'ı oynatma Montella. Montella hocam bundan sonra Cenk'i oynatmayalım ya. Ya gitti. Yani şimdi git 60 yaşındaki adamı koy. Cenk Özkaçar'dan daha iyi şey yarar. Diyeceğim de şaka lan şaka, nasıl işe yarar? Cenk Özkaçar da kötü değil ama kötü. <laughs> Nasıl bir sözse kötü değil ama kötü. Vinicius Junior niye faul yapıyorsun lan? Hakan'ım deneme. Sen en iyisi bir orta aç. Tamam. Hakan vurmamış. Hakan vurmadı mı o topa? Bir saniye. O kim vurdu? Lan Arda vuruyormuş ya. Arda gol atardı aga. Ya, Arda vuruyormuş ya. Arda vuruyormuş ya. Arda vursa atardı Arda. Arda belki atamazdı ama yine de deneseydik şansımızı.
Kerem Aktürkoğlu. Kenan koşsan goldü. Hadi. Hadi Kenan. Kenan Kenan olmadı olmadı. Çık top. Bir de taç. Kim kullanacak? Arda Güler. Arda Güler Sözcen. Hayır, Rıdvan Yılmaz pardon. Rıdvan pardon, özür dilerim. Orada Cengiz. Cengiz. Olmuyor olmuyor. Bunlar golün habercisi olsa gerek. İçimden bir his. Maç penaltılara kalacak, penaltılarda kaybedeceğiz diyor. Ama o his ne olur git o his. Cengiz. Hadi. Hadi Hakan. Hakan. Dünya aşka büründü. Cengiz. Cengiz. Olmadı. Açı kapalı oyna. Altay açı kapalı diyorsun ama sen. Alisson daha iyi açı kapalı yapıyor. Altay açı kapalı oynarken Livakovic Neymar'ın penaltısını bir şey yapıyordu. Anam anam boş bırakmayın orayı. Benim Kaan iyiydi bu hamle. Hem top bize kazandırdın hem de golü engellemiş oldun Kaan Ayhan. Bu arada Galatasaray'ın defans ikilisiyle oynuyoruz. Allah iyi iş yaptı Galatasaray'ın defans ikilisi Kaan Ayhan'la. Hocam bak Vinicius. Bizim adamın formasından çıkmayacaktın kardeş. Kaan gereksiz oldu ama neyse. Bak şu adam var ya şu. O sıyrılıp atmayı deneyecek. Cengiz de onu kapatalım. Ben derim. Hep böyle oluyor. Kerem Aktürkoğlu 90 artı 6 artık. Atarsak kazanıyoruz. Yürü Kerem. Vur vur vur. Olmadı olmadı olmadı. Arkadaşlar bu arada 120 dakika oynamayacağız. Bunu bitirince direkt penaltılara gidecek bu maç. Cengiz. Hadi Cengiz. Hadi vur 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 vur. Olmadı olmadı olmadı. Ne olacak olacak olacak. Olacak. Bir orta. Gelen top. Vur. Olmadı. Vurmuyorlar. Karambol anı olmadı. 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 120 artıyı oynayalım bakalım. Oynamayacağım derim ama oynayak ya. Oynayak abi. Şu anlarda karambol beni bir hırslandırdı.
Hadi hadi oğlum bas bas. Oo, hakem artık kart görmeyecek mi yahu? Rıdvan Yılmaz. Rıdvan'ın pası geçmedi Cengiz'e. Hakan orada topu yumuşattın, kötü oldu. Kan kan. Aferin aferin aferin. Baskı ön alanda pres yapalım. Hadi çocuklar hadi hadi. Apo Kerim bravo. Apo Kerim. Hadi Kerim hadi güzel bir pas. Arda Cengiz. Hadi Cengiz. Hadi Kenan. Kenan Kenan koş Kenan koş. Kenan al. Kenan. Dünya aşka büründü. Peki geçirmeyelim. Geçirmeyelim. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Olmadı. Boşluğumuza denk geldi. Zayıf yakalandık. Cengiz. Artı 5 mi? Çok iyi hocam. Artı 5 çok iyi hocam. Hadi hadi hadi. Abi hadi hadi. Rıdvan Yılmaz. Kerem Aktürkoğlu. Rıdvan. Rıdvan oradan. Cengiz'e ne olur geç artık. Cengiz'e geç top. Bitti. Bitti. Hayır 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 hayır. Hadi hadi hadi. Hadi kenetlenin, başka Türkiye yok kenetlenin. Kenetlenin abi yok. Hayır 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 hayır. Hayır. Umutlar kesmeyecek. Umutlar kesilmeyecek. Umutlar kesilmeyecek. Hayır hayır hayır. Hayır ya hayır ya hayır. Bitti bu maç. Kaybettik bak. Net kaybettik. Vur orada orada olmadı. Cengiz! Cengiz! Geri dönüş. Hadi hadi hadi. Daha 9 dakika var maçın bitiminde. Hadi bir tane daha atalım. Penaltılara gitmesin bak. O içimdeki his gerçekleşir yoksa. Hadi Arda. Arda. Arda oğlum bravo Arda. Arda olmadı. Olmadı Arda Güler. Yapamadık. Hakan bravo Hakan. Ne kart gösterirsen göster. Umurumuzda değil. Bu dakikalarda iyi bir müdahale oldu. Kesin şuna verecek. Cengiz'in golü bize çok güzel bir moral oldu abi. O içimdeki hissi inşallah penaltılarda öldürürüz. Hayır hayır son dakikada yemeyelim. Yemeyelim. Hayır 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 hayır. Kapatın kapatın. Kapat. Hayır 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 hayır. Kapatın, orası çok boş. Orası çok boş. Orası çok boş. Yiyebiliriz. Orası çok boş. Hayır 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 hayır. Yes. Altay zamanı oyna Altay. Gitsin gitsin hadi. Hadi penaltılar, tamam, penaltılar uyar bize hocam. Ama içimde bir his var. Penaltılarda kaybedeceğiz diyordum ya. İnşallah gerçekleşmez. Kenan Yıldız. Kenan ters köşe.
Hadi hadi abi. Hadi Altay, hadi Altay. Güvendim sana Altay. Altay yapma Altay. Allah Altay var ya, Almanya maçında 2 penaltı tutmuştu arkadaşlar. Bu arada hatırlayanlar vardır. Cengiz hadi hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Altay köşe değiştirme Altay. Olmadı. Olmadı, olmadı, olmadı. Kerem direkt. Hayır, hayır Kerem hayır. Hayır ya, olmadı, o hiç olmadı, yakışmadı bize. Yes! Yes! Hadi hadi Arda, hadi Arda, Arda. Arda, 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 Arda. Arda, Arda olmadı. Bir kere de şuraya atlayak. Hep oraya mı atlayacağız? Altay Bayındır. Altay Bayındır onları. Plase hocam. Plase olmadı bu. Yok. Bu plase değil. Hadi hadi Altay, hadi Altay, hadi. Altay olmuyor ya. Sağ köşeye atacağım neredeyse tahmin etmiştim ama yine de ben bitti. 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 Bu maç burada bitti. Yes! Geri dönüş umutları. Yes! Hadi, hadi. Altay, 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 Altay hadi. Nefes tutuldu Altay. Ya, bitti, bitti. Şampiyon Türkiye. Türkiye. Ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm. Hey hey hey. Aldık arkadaşlar, aldık, aldık, aldık diyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Hadi videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bizim 100 abone olmamıza son 12 kişi kaldı. Hadi başarabiliriz. Hadi başarabiliriz. Hedef 100 diyorum ve videoyu sonlandırıyorum.